Arkadaşlar unuttum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Elemedeyiz bu arada bilmeyenler için. Ben LeBron James forması niye çıktı demezseniz ben satın aldım bunu. Ve beni söyledi. İyi, ne yapayım? Söylerse söylesin.
Aa Emir.
Allah.
Vay Emir.
Lan elenmem.
Seçecek. Aa beni seçti.
Doğukan elenmem.
Üç abi kimi seçer? Yanına gelirse onun yanındakini seçiyor.
Elenmeyeceğim. Direneceğim.
Oğlum biz ölmeyiz lan, biz ölmeyiz. Hepsinin ağzına sıçacağız abi. Ben bu adamı direkt yeneceğim.
Çünkü ben arkadaşlar okuyun şurayı bakayım.
Baby Yoda'yı eliyorum.
Allah.
Eğer power player olursan direkt Baby Yoda'yı ele.
Arkadaşlar şu altı bir okuyun bakayım. Ne yazıyor burada 23'ün üstünde? James yazıyor. LeBron James. Oğlum elenmeyeceğim. Elenmeyeceğim. Sinir oldum. Bey oğlum Bruce Staples o kadar şey duruyor. Biz de ona bir asker selamı yapalım. Tabi yapamadık ki. Aynen.
Eğer Bruce Staples çıkıyor. Dı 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 dı.
Chat'e de bakıyorum bir yandan.
Abi umarım kolay bir oyundur da biz ikimiz kazanırız. Diğer ikisi eğlenir.
Abi kolay oyun deme deme. Zor çıkacak. Ben biliyorum ya. Jailbird çıkacak Allah'ım kahretsin. Aa şey çıkar inşallah. Adi ben bunları acayip iyiyim.
Alo. Lurking yok.
Bittiniz oğlum. Bittiniz oğlum siz.
Emir ben bunda noobum abi ben bunda ya.
Ben var ya bunu dakikada bitiririm.
Ben bitiremem.
Kaç? 1 6 6 4 1 6 6 4 1 6 6 4 1 4 1 1 4 1 4.
Ama bitiririm lan hadi. Bitiririm oğlum. Bir dakika dur.
Oğlum basamadım lan. 6 şu 4 3 2 şu 5.
Abi bir dakika ben almak üzereyim galiba.
Kaç bu? 5. Ben bitirdim.
Bir, bir, bir.
Ben bitirdim. Tek ben bitirdim Doğukan şu an. Hiç kimse bitiremedi. Sadece sen bitirdin.
Bitirdim. Bitirdim abi, eğlenmiyorum, eğlenmiyorum.
Aynen şu kız elendi. İlk ben bitirdim. Arkadaşlar ölmedik. Yaşıyoruz. İlk ben bitirdim.
Abi ölmedik be. Ölmeyeceğiz oğlum, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz.
Oğlum bu çocuğun elendiğine çok mutlu oldum lan.
Biz bineriz. Bineriz, bineriz, çıkarız, bineriz.
Var ya Jailbird çıksaydı eğer ben elenmiştim arkadaşlar. Eğer Jail...
Ben de abi. Bok birinci oluyor.
Oğlum bu arada benim ne kadar param varmış ona bakayım ben biraz. O 140 liram varmış. Tamam. O videodan sonra kullanırım. <laughs> Şaka şaka. Birazdan kullanacağım arkadaşlar. Şu oyun bitsin arkadaşlar, bir eleme turu kullanırım büyük ihtimalle. Bir dahaki Elimination Tower'ı gösteririm. Hadi.
Snowball bu abi, bu direkt şans oyunu.
Aa, arkadaşlar kumar oynatıyorlar.
Aynen abi, bildiğin kumar var. O geç abi, bunu yayınlama. Kes burayı.
Arkadaşlar ben hayır tamam arkadaşlar, şans oyunu bir şey atacaksınız. Kartopu atacaksınız. Hayır, kime göre kartopu?
Aynen abi, hangisine gelirse.
Kartopu karda yuvarlandıkça büyümez mi?
Yani birinci atman gerek abi.
Doğukan, kartopu karda yuvarlandıkça büyümez mi? Ya deliğe sığmazsa ne yapacağız?
Aynen abi. Abi ya sığmazsa.
Arkadaşlar biraz mantık hatası olabilir ama maalesef.
Ben şunu 15'e 14'e ya da 13'e falan yüksek rakama getirdim. Da power play olmak çok zor bu arada.
Oha, sıfır skorladım o. Evet
Hani herkes 0 attı, sen 1 attın.
arkadaşlar ben 15'i tutturacağım.
Attım abi.
Kim atıyor? Doğukan mı atıyor? Aynen sen atıyorsun Doğukan. At 15 bas.
Attım abi. Umarım.
Oha, sıfır vurdun.
Ama ya, aga yok artık ama ya. Oğlum şans değil bu, kumar bildiğin oğlum.
Var ya direkt dümdüz uçurdun Doğukan.
Abi ben birinci.
Birincisin tabi, sıfır attın.
Umarım herkes 0 atar da.
Düşünsene ben 5 atıyorum şimdi. Ben oğlum ben birinci olursam Baby Yoda GG. Etan oğlum, Etan birinci Doğukan.
Ana çocuk da 0 attı.
Etan birinci olacak. Aa ben. Arkadaşlar nereye atayım?
Emir, Emir lütfen 0 at. Emir lütfen 0 at.
Ya şuraya attım ben. Ne gitti Doğukan bak.
Hayır. Hayır.
6.
Hayır. Hayır ya Emir ya. Emir öldü. Senden nefret ediyorum.
Tamam.
Herkes 0 atacaktı, ben kazanacaktım ya.
Ben salladım vallahi. Sıfıra doğru salladım. Herkes videodakiler gördü arkadaşlar. Chat. Yaz chat. Baby Yoda hadi. Baby Yoda GG. Oğlum kim atarsa atsın artık. Ben birinciyim, umurumda bile.